Termesos Antik Kenti milattan önce 70 yıllarından kahraman mezarındayız şu anda. Tırmanıyoruz. Yani yaklaşık 2 saat oldu. Çok güzel sütun başlıkları var. Su sarnıçları var. Şu anda kurucunun evine gidiyoruz. Evet, kuyular var. O kadar güzel sütunlar yapılmış ki Roma dönemine ait sütun başlıkları ve sütunlu yoldan geldik. O dönemde buraya taş evler yapılmış. Taş evlerin kalıntıları var. Ve birazdan tiyatroya geçeceğiz. O kadar güzel ki kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka görmeniz gereken yerlerden birisi. Termesos Antik Kenti. Bu yıl kazılar başlamış. Arkeolojik kazılar bu yıl başlamış. Arkeologlar çalışıyorlar.